Evet sevgili izleyenlerimiz, yine Güzel Yayla'nın iş adamlarından sevgili Taşkın Toraman aramızda. Ee, Fers sigorta mıydı? Rek, sigorta reklam vermiyoruz tabii, önemi yok. Ee, sevgili Taşkın, Güzel Yayla Gençliği'nin güzel bir çalışması var. Muhtar ve Sayın Başkan'ın önderliğinde. Ee, köyümüzün yüz yılına yetecek bir su projesi var. Bunun için de dostları sohbet ettiriyoruz, düşüncelerini alıyoruz. Bu tamamen aile içi bir sohbet. Hiç önemli değil. Eksi artı konuşanlar, e, ihtiyarlarımızın sözlerinin e, daha biz dua olarak kabul ediyoruz. Düşüncelerinizi duymak isterim.
Öncelikle böyle bir oluşum, böyle bir sosyal proje tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Ee, bunu ben sosyal proje diyorum ki gerçekten herkesin burada katkısını olacağını düşünüyorum. Herkes için önemli bir konu, önemli bir proje. Tüm halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Bunun için gençlik olarak elimizden ne geliyorsa iyi, iyinin daha iyisini yapmak üzere gençlik kolları, e, gençlik bütün arkadaşlarımı davet ediyoruz. Ee, en başından beri biz söylüyoruz. Eğer böyle bir proje varsa komite olarak, dernek başkanı olarak, e, gerek muhtar olarak, ge- gerekse köy halkı olarak herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, gençlik için ne yapılması gerekiyorsa ben gençliğim adına ve kendi adıma e, her zaman yanınızdayız. Bir teşekkürlerimizi de borç biliyoruz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız efendim. Bu güzel sohbetten dolayı Taşkın Bey'e çok teşekkür ediyorum.